Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere PayPal hesabı nasıl açılır adım adım bunu göstereceğim. Bunun için bize lazım olan ilk şey yurt dışı sim kartı. Herhangi bir numara değil, sim kartı kullanalım lütfen. Çünkü ben elimde gördüğünüz bu sim kartları genellikle bana mesaj atıp ulaşıp yurt dışından PayPal hesabı açmak isteyen insanlar için kullanıyorum. Ve bu sim kartları da onlara gönderiyorum. En güvenli, en sağlam yol bu. Çünkü internetten bulduğunuz numaralar genellikle ücretsiz falansa kapanma, kaybolma ihtimali çok fazla. O yüzden en güvenli yol sim karttır. Ben de bu videonun altına yorum yapan bir kişiye bu sim kartlardan bir tanesini hediye edeceğim. Hazırsanız başlayalım. V P N kullanmıyoruz. Farklı yerlere sizi sevk edenlere inanmayın. Bunlara hiç gerek yok. Hatta size zarar olur. Faydası olmaz. Sonuçta siz V P N kullandığınız zaman bunu şirketler görüyor zaten. Mesela V P N'le siz, e, Netflix'e bağlandığınız zaman ya da Amazon'a bağlandığınız zaman V P N kullanıyorsun, sen lütfen V P N'i kapat gibisinden uyarıları alırsınız zaten. paypal nokta com slash B E Belçika sayfasına girdiğiniz zaman sağ üst köşedeki Sign Up butonuna tıklatıyorsunuz. Burada iki seçenek çıkıyor karşımıza. Bir tanesi Personal Account, kişisel hesap. Diğeri de Business Account, yani işletme hesabı. Bunu siz yaptığınız zaman sizden işletme belgeleri isteyeceği için buna hiç girişmeyin. O yüzden direkt Personal'a giriş yapın. Zaten bu hesap sizin yapacağınız her şeyi karşılıyor. Kimileri bana mesaj atıp ben işte bir yurt dışından şuradan buradan ödeme alacağım, business almam gerekiyormuş falan diyorlar ama bunlar, e, gerek yok. Sadece bunu aldığınız zaman tek avantajınız kredi kartıyla ödeme almanızı sağlıyor PayPal. Burada kredi kartı seçeneği yok. Sadece PayPal'dan PayPal'a çalışır bu. E, o yüzden sizin işinizi görecektir. İleri diyoruz. E, buraya numara yazarken buradaki seçenekler var. Yani burada bütün ülkeler yok. Burada sadece Avrupa seçenekleri var. Ee, birkaç tane de böyle ülke var. Ee, sanırım Avrupa'da olmayan ülke yok burada. Evet, neyse biz buradan Hollanda'yı seçeceğiz. Yani Belçika'dan kayıt yapıyoruz. Bakın Belçika'nın sitesi ama Hollanda numarasına kabul ediyor. E, elinizde İngiltere ya da işte İsveç, İsviçre, İspanya gibi diğer Avrupa ülkeleri varsa onlar da olur. Ee, buraya ben numaramı yazıyorum. Daha önceden ben buraya başlamıştım. O yüzden numaram çıktı. Tabii size gizleyeceğim bunu ama, e, numarayı yazdıktan sonra ileri diyoruz. Numaraya bir kod gönderdi şimdi. Bu gelen kodu ben yazacağım.
Bekliyorum kodun gelmesini. Geldi. Kodumuzu girdikten sonra karşımıza sadece bu bilgiler çıkıyor. Bunun dışında da adres çıkacak ama şimdilik şunu yazalım. Merhaba et yeni para nokta t k. First name yeni olsun. Soyad da para. Şimdi bizim, e, burada kullanacağımız bilgiler çok orijinal olması lazım. Yani sahte bilgi girmeyin. Ben şu anda size göstermek için böyle yapıyorum. Benim iki tane şu an aktif kullandığım hesap olduğu için yani yeni hesap açmıyorum kendime. Bunu sadece nasıl yapıldığını size göstermek istediğim için, kendi adıma hesap olduğu için tekrardan yeni hesap açmamak adına bunu yapıyorum. Muhtemelen de sonra kapatacağım. Ee, şimdi buraya yeni şifre önermedi bu. Ben bir şifre yazayım. Şimdi şifreleri de yazdık. İleri diyoruz. Şimdi millet kısmı burada nationality, yani nerelisin diyor. Burada Hol-, e, Hollanda ya da Belçika demeyin kesinlikle. Çünkü sizden ileride bilgiyi isteyecek. T C kimlik kartınız ya da pasaportunuz varsa onu göndermeniz gerekebilir. Şu anda istemiyor öyle bir şey. Çünkü sizi bilmiyor. Henüz hesabınızda kaç para girecek çıkacak bilmediği için şu an onlar istemiyor. Buraya Türkiye diyorum. Ee, ama adres kısmına Hollanda, şey, Belçika gireceğim. Hep Hollanda diyorum ben. Normalde Hollanda'da yapıyordum bunları. O yüzden şimdi şuraya gelip e, Belçika'da çok var böyle coworking space'ler. Ondan adresini kullanacağız. E, Belçika'nın başkenti Brüksel'i yazıyoruz İngilizce olarak. Sonrasında da coworking diyelim. Direkt çıktı zaten burada ikinci sırada. Buradan bakalım şimdi. Neresi var? Mesela şunu seçelim. High, High Five. Bunu seçtik. Siz de böyle bakabilirsiniz. Yani sadece bu olacak değil. Bunların genellikle seçerken web sitesine gidip şuradan İngilizceyi seçelim.
Burada genelde paketleri olur bunların. Ha, gördüğünüz gibi aylık paketleri diyor bakın. yüz yirmi beş liradan başlıyor. Size kayıtlı bir adres veriyor. Bunların bazılarına internetten böyle kayıt yapabildiğiniz gibi bazılarıyla da mutlaka yüz yüze gitmeniz gerekiyor. Biz gidip pasaportumu verip bir de ayrıyetten Hollanda'daki ev adresimi vermiştim. O yüzden onlara da dikkat edin. Ama biz şu anda bunu yapmayacağız. Benim size bunu göstermekteki amacım sadece ileride olur da sizden PayPal bir adres isterse verdiğiniz adres ulaşılabilir bir adres olsun. Yani rastgele bir adres atmayın. Gidip de Amerika'da dağın tepesindeki adamın birinin adresini paylaşmayın. Madem sahte bir adres vereceksiniz, bari biraz sağlam bir adres olsun. Ve el, ileride bir belge lazım olursa da size bu belgeyi temin etmeye çalışın. Burada bize ücretsiz deneme seçeneğini sunarken aslında bir kayıt yapmamızı ve randevu oluşturmamızı istiyor. Yani burada biz bir tarih seçerek, belirli bir gün seçerek gidip orada ücretsiz olarak ofisi kullanıyoruz. Ama bizim buradaki amacımız herhangi bir ofise gidip gelmek gibi bir şey olmadığı için, sadece adres almak istediğimiz için şu an böyle bir şey yapmamıza gerek yok. İleride eğer adres almanız gerekirse, PayPal hesabınız kilitlenirse belki bu kullandığınız adresi sunan firmaya bir talepte bulunabilirsiniz. Yani bir ödeme yapabilirsiniz ya da bir şekilde arayıp iletişime geçip e-mail atıp durumu anlatabilirsiniz. Belki yardımcı olurlar, bilmiyorum ama kesinlikle sallama bir adres almaktan bu iyidir. Ve şunu da söyleyeyim, yani bu garanti değil bu kullandığınız adres. Yani bunu yapmanızı da önermiyorum ama eğer durumunuz yoksa ve sallama bir adres kullanacaksanız mutlaka böyle bir şey yapın. Şimdi biz bunların adresini alacağız. Herhangi bir şey almadan. Adres de burada. Kullanacağımız adres, bunu buraya kopyalayacağız.
Bunu iptal edin. Bunu seçin. Onayla ve oluştur diyoruz hesabımı. Evet, şu anda hesap açıldı. Şimdi şuradan gittiğimiz zaman My PayPal, bakın çıkış yap diyor. Sayfanıza buradan giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda ödeme alabiliriz. Ve aldığımız bu ödemeyi de yine bir PayPal'dan başka bir PayPal hesabına aktarabiliriz. Burada bildirimler var. üç tane. E-mail adresini onaylayın diyor mesela. Banka kartı bağla diyor. Bunu siz sakın bağlamayın. Banka kartınız muhtemelen Türkiye'de olduğunuzu bunlara iletecek ve bunlar da böylece hesabınızı tespit edip kapatabilirler. O yüzden bunu yapmıyor. Buna tıklatıyoruz. Send email diyelim. Şimdi e-mail gönderildi. Ben buradan diğer penceremden onu açacağım. E-mail'in gelmesini beklerken siz de telefonunuza bunun uygulamasını indirmediyseniz hemen indirin. Android ya da iPhone hangisi ise V P N kullanmanıza gerek kalmadan indirin. Çünkü size sadece bu S M S göndererek hesabınızı doğrulayacağı için V P N'e vesaire gerek yok. Direkt giriş yapabilirsiniz. Bunun dışında PayPal ile ilgili demek istediğim bir diğer konuda birçok insan size bu şekilde hesap açabildiğini söyler. Fakat hesap açıldıktan sonra hesabın kapanıp kapanmayacağı konusunda net bir bilgi vermez. Ben size net olarak şunu söylüyorum. Açtığınız hesap büyük ihtimalle kapanacak. Özellikle dropshipping gibi kargo gönderip kargo takibi girmeniz gereken durumlarda. Çünkü PayPal bu gönderdiğiniz kargo bilgilerine bakıyor ve kargonun çıkış ülkesinin Türkiye olduğunu gördüğü anda maalesef hesabınızı kapatıyor. Dolayısıyla ben bu PayPal hesabını genel olarak yurt dışına yazılım satan ya da servis sağlayan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Bu tarz işlerde genellikle ben sıkıntı fazla görmedim. Ama benim gördüğüm hesabı kapanan ya da hesabım suspend oldu diyen insanlar genellikle kargo gönderen, yurt dışına Türkiye'den ürün gönderen insanlar. Evet, artık kullanıma hazır bir PayPal hesabınız var. Peki şimdi sırada ne var? PayPal'a kart ekleyemiyoruz ama bir banka ekleyebiliriz. Şimdi hesabımızı biz Belçika'dan açtık ve Belçika bankası girmemiz lazım. Buna tıklattığınız zaman sizden direkt I B A N istiyor. I B A N'ı da e, Eklerken kendi isminize göre olması lazım. Bakın ben buraya böyle bir şey yaptım. Yeni para yazdım. Dolayısıyla benim yeni para diye bir banka hesabı eklemem lazım ama yok şu anda benim öyle bir hesabım. Ee, o yüzden siz kendinizi bunu ekleyebilirsiniz. Çok kolay. TransferWise'dan bir hesap alacaksınız ve bu aldığınız hesabın numarasını bununla yapıştırmanız gerekiyor. Burada desteklenen I B A N ülkeleri diyor aslında. Buna da bakalım. Bakın burada yazan ülkeler var. Yani buradaki diğer ülkeler varsa eğer, illa Belçika olması gerekmiyor. Hollanda ya da Danimarka, diğer Avrupa ülkeleri diyebiliriz bunlara. Buradaki ülkeler hep Avrupa Birliği ülkeleri. E, SEPA deniyor onlara. SEPA ülkeleri. E, onu yazdıktan sonra buna basıp onaylayabiliyorsunuz. Eğer TransferWise hesabınız yoksa videonun altında bıraktığım linke tıklatarak TransferWise'a da üye olun. Bu da size çok lazım olacak bir sistem. Kesinlikle güvenli ve Türkiye'de onaylı bir firma TransferWise. Size Avrupa'da, Amerika'da, Japonya'da vesaire bazı birçok gelişmiş ülkede banka hesabı veriyor. Çok basit bir kurulumu var. Benim gönderdiğim linke tıkladığınız zaman da size bir indirim yapıyor transfer yaptığınızda. Bir sonraki videoda ise ayda bin elli dolar nasıl kazanılır başlıklı bir video hazırlıyorum. Bu videoda ayda on dört tane satış yaparak bin elli doların nasıl kazanılacağını anlatacağım. Şimdiden hepinize teşekkürler.